Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Allah şanını ve bağlarını artırsın. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed, İslam dininin son peygamberi, evrensel peygamberi kılınmıştır Rabbimiz tarafından. Yüce Mevlamız insanlığa gönderdiği son ilahi mesajları olan Kur'an-ı Kerim'i de Hazreti Muhammed aracılığı ile bildirmiştir. Aziz Peygamberimiz tebliğ ettiği Kur'an'ı yaşayarak da örneklendirdi. Kur'an'ın, yani Rabbimizin hayat düzeni kıldığı Kur'an'ın ana teması insandır. Bu sebeple aziz Peygamberimizin hayatında insana saygı, insan onuruna saygı çokça yer almıştır. Aziz Peygamberimizin en önemli sünneti nedir diye sorulsa verilecek cevap insana olan saygısıdır cevabı verilebilir. Aziz Peygamberimizin bütün insanlık muhatabıydı. Tebliğ bütün insanlara yapılmıştır. Aziz Peygamberimiz insanlar içinde yalnızca zalimlere karşı şedid idi ve de savaşçıydı. Yalnızca zalimlere karşı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ buyurarak düşmanlığın ancak zalimlere yapılacağı, yapılabileceğini bildirmişti. Zalimler dışında aziz Peygamberimiz muhteşem yaratılışlı olan insana saygılıydı. Şimdi sizlere bazı örnekler vereyim. Başta Museviler ve Hristiyanlar olmak üzere aziz Peygamberimiz ehli kitaba saygı duyardı. Çünkü onlar muhatabıydı. Medine'ye gelen Necranlı Hristiyanlara kendi mescidi olan Mescid-i Nebi'de ibadet için onay vermişti. Ve aziz Peygamberimiz Efendimiz bir gün sahabileriyle otururlarken bir cenaze geçer.
Ve Peygamberimiz ayağa kalkar. Sahabiler, ya Resulallah, o bir Yahudi ölüsüydü derler. Aziz Peygamberimiz ise eleyset nefsen, o da bir insan, can taşıyan bir varlık değil miydi buyurur. Ve devamla siz aslında ölümü yaratan Allah'ı yüceltmek için ayağa kalkmış oluyorsunuz. Pek tabii ki putperestler de aziz Peygamberimizin muhatabıydı. Mekkeli putperestleri, müşrikleri hatırlayın. Peygamberimizi alaya aldılar, tehdit ettiler, işkencelerine maruz bıraktılar ve hayatına kastettiler ve onu ve bağlılarını Mekke-i Mükerreme'den hicret etmek durumuna düşürdüler. Peygamberimiz Efendimiz yıllar sonra, yıllar sonra Mekke-i Mükerreme'yi fethettiği zaman bütün Mekkeliler, özellikle zulmün elebaşları ürperiyorlardı, korkuyorlardı. Ama aziz Peygamberimiz insana saygısından ötürü, insanlık değerlerine saygısından ötürü bütün Mekkelileri affetmişti. Hatta o gün Hazreti Ebu Bekir henüz daha putperest olan babası Ebu Kuhafe'yi, bu yaşlı zatı Peygamberimizin huzuruna getirince Peygamberimiz, ya Ebu Bekir, biz onun ayağına giderdik. Niye bu ihtiyara zahmet verdin buyurmuşlardır. Pek tabii ki Allah'a onu birleyerek inanan ve onun dinini kabullenen Müslümanlara daha ayrıcalıklı yaklaşım sergiliyordu. Aziz Peygamberimiz Müslümanlar arasında ayrım yapmazdı. Zengin, fakir, hür, esir, kadın, erkek ayrımında bulunmazdı. Yalnızca suçlu ve suçsuz ayrımı yapardı. Aracı olunmasına da karşı çıkardı suçlular konusunda. Sevgili kardeşlerim, ve daima şöylece uyarırlardı Müslümanları. Sizden önceki ümmetlerin Yıkımına sebep olan yasaları yalnızca zayıflarına uygulamaları, güçlüleri terk etmeleri sebebiyle olmuştur. Evet, aziz Peygamberimiz affı önceler ama açık suçluları da cezalandırırdı. Çünkü insanlığın hayrı buradaydı. Çocuklara pek çok önem verirdi aziz Peygamberimiz. Mesela çocuklara selam verirdi. Onlarla tek tek ilgilenirdi. Aziz Peygamberimiz bazı verilen meşru savaşlarda çocukların ve kadınların öldürüldüğünü işitince son derece üzülmüşler, Allah'a sığınmışlar. Sakın ha çocukları, sakın ha kadınları, sakın ha işçileri ve hizmetlileri, Allah'a ibadetle meşgul olan batıl esaslar üzerinde de olsa insanları öldür, öldürmeyiniz buyurmuşlardır. Peygamberimiz engellilere de değer verirdi. Peygamberimizin hayatında engellileri dışlamak yoktu. Değer vermek vardı. Çünkü onlar da İslam toplumunun bir bereketidir. Rızıklanmamızın yollarından biridir. Aziz Peygamberimiz yaşlılarımızı, çocukları, engellileri toplumumuzun korunma vesilesi ve rızıklandırma sebebi olarak nitelerdi. Evet, engellilere değer verirdi. Mesela Ama Abdullah İbni Ümmü Mektum'u birçok defa Medine-i Münevvere'de kendi yerine vekil bırakmıştır. Gençlere ise aziz Peygamberimizin verdiği değerleri kelimelerle ifade etmek pek zor olsa gerektir. Üsame bin Zeyd'i duymuşsunuzdur. Zeyd köle asıllı bir mümindi. Onun oğlu Üsame'yi Peygamberimiz Efendimiz yirmi yaşları iken, yirmi yaşlarında iken ordu kumandanı olarak tayin etmişti. Attab bin Esid ise yirmi yaşlarındaydı ve Peygamberimiz Mekke fethinden sonra onu Mekke'ye vali olarak atedi. Muaz İbni Cebel'i, bu genç sahabiyi duymuşsunuzdur güzel kardeşlerim. O da yirmi yaşlarındaydı. Peygamberimiz onu da Yemen'e hakim olarak tayin buyurmuşlardı. Güzel kardeşlerim, gençlere ilgiliydi de aziz Peygamberimiz yaşlılara değil miydi?
Aziz Peygamberimiz yaşlılara da önem verirlerdi. Huzuruna gelen heyetler içinde söze gençler başladığında uyarıda bulunur, sözün yaşlılara verilmesi ikazını yaparlardı. Aziz Peygamberimiz ikramlarına da daima yaşlılardan başlayarak yapardı. Kadınlara ise özel ilgi gösterirdi. Kadınları kız çocuğu, eş ve ana olarak değerlendirirdi. Çocuklarımızı Allah'ın hediyesi olarak niteler. Eşlerimizi Allah'ın adıyla halal kılınmış emanetler olarak nitelendirir. Sizin en hayırlınız eşlerine karşı hayırlı olanlarınızdır buyururdu. Ve de aziz Peygamberimiz anneleri cennet annelerin ayağı altındadır buyurarak yücelttiğini, en ziyade ikramımıza layık onların olanların annelerimiz olduğunu defaatle beyan buyurmuş, örneklerinde sunmuştur. Aziz Peygamberimiz Efendimiz eşi Hazreti Hatice'yi hayatı boyunca hayırla anmıştı. Süt annesi geldiğinde ayağa kalkar, ona özel olarak hazırladığı yeri sunardı. Aziz Peygamberimiz fakirlere özel bir önem verir. Önce onların ihtiyaçlarını karşılayarak onlara öncelik verirdi. Çünkü İslam toplumu insanlar için garanti olması gereken bir toplumdur. Ve aziz kardeşlerim, her insan sosyal konumu ne olursa olsun aziz Peygamberimize istediği zaman yaklaşabileceği şekilde sade idi, mütevazi idi. Bir defasında huzurunda titremeye başlayan kişiye ben kuru ekmek yiyen bir Mekkeli kadının oğluyum, melik değilim buyurmuştu. Bir defasında da halk müziğiyle uğraşan, Medine'de halk müziğiyle uğraşan bir kadın gelir ve der ki ya Resulallah, siz geçenlerde bir gazaya çıkıyordunuz. Ben o gün bir adakta bulundum. Dedim ki Peygamberimiz sağ ve salim olarak Medine'ye bu gazadan dönerse ben onun huzurunda cep def çalmayı adadım demiştim.
Ya Resulallah, ne buyurursunuz? Peygamberimiz ona gerçekten böyle bir adakta bulundun mu diye sorar. Evet cevabını alınca da o kadıncağıza huzurunda def çalması müsaadesini verirler. Biz aziz peygamberimizi yanlış olarak da anlatıyoruz. Aziz Peygamberimiz Mekkeli bir ailenin çocuğuydu. Yetim olarak büyümüştü. Onun insanlık önderi, muhteşem bir şahsiyet olarak örnek olmasının sebebi ona indirilen tebliğle yükümlü kılındığı Kur'an-ı Mübin'di. Kur'an'dı onu terbiye eden, Kur'an'dı onu yetiştiren. Eğer bizler Kur'an-ı Mübin'e bağlı kalmaya çalışır, aziz Peygamberimizin örnekliğinden yararlanırsak, biz de Yaradan'ın sevdiği, razı olduğu, ebedi nimetlerle taçlandıracağı sevdiği kullardan olabiliriz. Çünkü aziz Peygamberimizin hayatı Hazreti Ayşe annemizin ifadesiyle Kur'an'dan ibaretti. Aziz kardeşlerim, unutmayalım. Aziz Peygamberimize Kur'an çizgisinde itaat Allah'a itaattir. Allah'a itaat ve aziz Peygamberimize itaat, dünya hayatında istikrarın, huzurun, gelişimin, mutluluğun ve ahiret hayatında ebedi saadete ermenin ana yoludur. Hepinize hayırlar, mutluluklar diliyorum benim aziz kardeşlerim.